Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Burak. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün sizlerle birlikte Watch Dogs kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en son ee, dur lan kapa. Ha. En son biliyorsunuz ki Clara bize arkamızdan konuştuğunu ve bir işler çevirdiğini öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bir hacker bize şey yaptı, hackledi. Bütün e, hack, bütün bilgilerimizi hacklediler şey tarafından. Irak'ın bilgileri almıştık biliyorsunuz ki Irak'ı öldürdük hatta. Irak'ı e, öldürdükten sonra da bir, hani öldürmeden önce de bir dataları falan hepsini almıştık. O datalar şimdi bir hacker tarafından el koyuldu. O sırada Clara'nın bazı pis pis demeyeyim de bazı işler yaptığını öğrenmiş olduk. Ee, şimdi bakacağız. Şimdi o hacker e, bize hackleyen hacker'ı bulmaya çalışacağız. Bakalım. Damon da biraz sabırsız bir insan. O yüzden de biraz çabuk olsak iyi olur. Hemen devam edelim bakalım. Şimdi bizim hakkında mı konuşuyor bu adamlar, ben de anlamadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar devam ederken eğer ki video beğendiyseniz video beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma, kanalıma abone olarak destek olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman hemen devam edelim. Şimdi abi şimdi bir saniye. Hmm, haritaya bakalım. Şimdi görev neredesin? Neredesin görev? Şurada. Hemen oraya doğru gidelim bakalım. Abi bu sefer istiyor bir saniye. Silahçıya gidelim önce arkadaşlar. Geçen bölümde, geçen bölümdü evet geçen bölümde yani şey yaptık ya. Sniper almadığımızdan mı bayağı, bayağı bir şey oldu, sıkıntı olmuştu. Bu sefer bir şey yapalım ya. Adam akıllı bir şeyler alalım da. Para yokmuş lan. on bin dolarımız varmış. Bir saniye. Bir bakalım bir saniye bakalım neler varmış. Bunu aldık zaten. Bunu da aldık. Ha, şunu alacağız abi. Satın al. Aldık mı? Tamam aldık. Başka. Neyse şimdilik böyle dursun. Hatta bir saniye. Şunu dur bir saniye. Nerede o? <laughs> Tehdit et. Oha. Tehdit edebiliyor muyuz lan? Evet şimdi bir bakıyoruz. Bir de şurada. Aynen. Sniper'ımız da tamamdır. Korkmayın lan. Size ateş etmeyeceğim. Şimdi bin bakalım arabaya. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz derken abi. Ha tamam. Ya müzik kapatacağım <laughs> diye şey yaptım. Arabadan çıktım tekrar ya. Neyse devam edelim. Ya abi ben ayarlı müziğin kapattığım halde arabadaki radyo müzikler devam ediyor. Ben de anlamadım neden kapanmadığını. Hop hop bekle bekle. Devam devam devam. Bekleme yok. Acaba hızlı bir araç alıp oradan mı da gitsek ya? Bak şuradaki güzelmiş bak. Yani arabayla çağırabilirim de ama uğraşmak da istemiyorum ya. Gel bakayım sen. Tamamdır. Şimdi gidelim bakalım. Hop hop. Biraz hızlı bu araç zaten. Dikkatli olsak iyi olur. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dönelim bakalım. Ablacığım ne yapıyorsun ablacığım ya? Üstüme üstüme geliyorsun ya.
Hayret bir şey ya. Ondan sonra suçlu biz oluyoruz. Lan kadın üzerime atladı. Ne yapabilirim yani? Neyse hadi bakalım. Başlat. Göz önünde.
I don't have the data. Damien will know the second he sees me. Maybe I can make that work for me. He told Blume he'd deliver what we found, including the blackmail Iraq has on them. Yeah, he's painted himself into a corner.
Ay ay.
You didn't bring my data, I didn't bring your sister.
Aha.
We're so predictable.
Damon.
You made a deal with Blume.
Where did you hear that?
You have a problem, Damien. See, that deal hinges on the hard drive. What are you gonna tell him if I give you nothing?
You're forgetting something. Your sister lives or dies in a phone call.
Hmm. Then kill her.
Hmm.
You almost had me, Aiden.
You're not thinking it through, Damien. That deal has sealed your fate. If you kill Nikki, you get nothing from me. You think Blume is gonna give you a pass? They're gonna send fixers to hunt you down. So right now, I'm the one who decides your fate. Get my sister on the phone.
We really are partners, Aiden. Like it or not, we need each other.
Hmm.
You okay? Are you all right?
I'm scared. Please tell me that Jackson is safe.
Yeah, he's okay. Look, Nikki, I'm...
I know. Just please don't let them...
Hmm.
You know something, Aiden? I'm tired of you not taking me seriously. Next time I see you, if you don't have my data, she's dead.
Oo. Bizi ifşa etti.
Shit, better not hang around.
Evet evet.
He's right there.
Yok ya, öyle mi olmuş? Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Kaçmamız lazım buradan.
Damn it, Damien's hacking these billboards from somewhere. There, W K Z van. I gotta shut it down.
Hadi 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 hadi. Şey gitmemiz, şunu kapatmamız lazım. İndir. Tamamdır, indiririz.
You're making this too hard, Aiden. Don't force me to show you.
Up.
You got nothing to show me.
Wrong again. You know those fancy tricks you do with C T O S? I've been watching and learning. Want to see what I can do?
Ne oluyor ya?
This is where the deal with the devil gets me.
Abi bir şeyler oluyor ama bakacağız.
Don't let them catch you, my boy. That wouldn't be good for sis now, would it?
Ah be abi çok kötü oldu. Polisler de geliyor. Hadi bakalım. Aha gitti. Kaç kaç. <laughs> Ya kaçamadık ya. Of. Ya abi neden G T A gibi arabada ateş etme yok ya? İnsan burada ne yapmaz ya?
Hang around.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi çık. Ha.
There. W K Z van.
Şimdi onu indirmemiz lazım ya. Nasıl indireceğiz? Çarpa çarpa artık yapacak bir şey yok. Bak bak nasıl. Aha.
You're making this too hard, Aiden. Don't
Ölme ölme ölme. Gel lan buraya. Kaç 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 kaç. Bin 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 bin. Tamam. Oh. Allah'ım nasıl bir şey lan bu. Helikopter ekleyemiyoruz şu an. Hadi. Hadi. Evet kaçış başarılı. Oh. Çok şükür ya. Kaçtık sonunda. O neydi ya abi, çok fenadı ya. Arabada mahvoldu. Yetenek puanı kazanıldı. Ne yapsak bu sefer? Bu ne? Şimdi yavaşlatılmış odak. Hacklemede ne var? A T M hack güçlendirmesi falan. O boluyu patlat. Tamam olur. Çok iyi. Bir de şunu da yaptık mı? Tamamdır. Ay ay.
Hey, we're looking good here. I rebooted the backup. I'll get the bunker chugging in no time.
I just talked to Nikki.
Your sister? Is she doing okay? We're gonna get her back.
I think I know how to find her. I heard a P A sound in our call way in the background. The voice said something, a name or a place. You think you can clean the audio? Try to make out what he's saying?
Yeah, audio wizardry ain't my thing. Send me what you got. I'm sure I can do something.
Anlaşıldı.
I'm heading back to the bunker.
No, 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 no. We got one more job. You won't believe what I found. Defalt's Love Shack. Let's take back what he stole from us.
Anlaşıldı, tamamdır. Ve gidelim bakalım. Evet geldik. Şimdi in bakalım. Abi sende ne var? Araç açıldı. Güzel. Sende ne var? bin altı yüz dolar. Mükemmel.
Hey, buddy.
Oh mis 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 mis. Çok güzel paralar. İn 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 in. İn bakayım. Şurada bir yerde olması lazım. Aynen. Bu da bir yerde. Gelin bakalım.
Fare yuvası.
We've got Defalt's location. Now, we'll take back what he stole. If he sells Iraq's blackmail on the open market, this has all been for nothing. Whether it disappears or it goes public, I'll have nothing left to offer Damien.
<clears throat> Ay ay şimdi
Oh, man. We hit pay dirt.
Where are you?
I got a webcammy thing here. Find a line in. See what I found.
ve kamera. Orada bir şey gördüm. Hackle bakayım. Hmm. Şimdi hackleme yapacağız tekrar. Tamam. Hackle. Hop. Aynen. Tamamdır. Açtık. Güzel. Aha. Ne yapıyor lan?
Oh, man. Look at this, brother.
Ha bizim eleman.
I ain't never seen. I'm in love.
T-Bone, wrap it up.
Sound cranky.
Forget the toys. We gotta get you out.
Sorry, princess.
Evet. Polisler geldi. Kaç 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 dostum.
Where is he?
Aha kaçtı. Çok güzel.
Kid's got fixers working for him. Whatever alarms we tripped, he sent these guys running. Fuckers came pretty fast.
Just stay low. We'll get you clear.
I found something in his computer. Besides that funky prototype shit. Now where the hell did he find that? Man, if I just had ten minutes more.
What did you find?
Huh?
On his computer.
Right. A, a weakness. I found a weakness in there. He's carrying the data with him. Like on his person. As a security measure, I guess, but he ain't as secure as he'd like to think.
What are you saying? We find him, we can steal the data back?
And he won't know it. Thinks he can fuck with Raymond Kenney. He has no idea who he's up against. I'm not looking to get shot up like one of those old-timey gangsters.
Şimdi biz bu adamı çıkartmamız lazım buradan. Şu arkadaş. O yüzden de <laughs> bebek ağlıyor. Yakalanma yakalanma yakalanma. Çok güzel. Eyvah. Tamam. Koru. <laughs> Ya bir, bir onu koyacağız diye biz öldük ya. <laughs> Ya of. Ya yine yakalandık. Çok kötü çok kötü. Bomba geliyor.
T-Bone sakın öleyim deme. Gel buradan. Gel lan.
Take the car and get out of here, quick.
Güzel.
I'll call you when I'm clear. Don't get yourself killed.
Tamamdır. Hadi görüşürüz. Biz ne yapalım? Drone'yi koyacağız büyük ihtimalle bir saniye.
Notice that little shit's been fucking around inside C T O S.
Ha, C T S'e uğraşıyormuş.
Yeah, he's got access. And my guess, you're targeting her own.
Aha, hackliyor bizi tekrar. Köpeklerini saldım. Oo. Tüm fixer'ları öldür. Of, sivil öldü. Bir tane sivil daha gitti. Affedersiniz, affedersiniz. Abi bu adam bizi işimizi zorlaştırıyor yalnız. Güzel. Bazı işlemleri alamıyoruz. Ne kötü olmuş. Of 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 of. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Güzel. Oh, çok iyi oldu ya. Onlar peşimizden takılmıyor maşallah. Oo, bir şey daha patladı. Tamamdır. Aa, ne? He, ne oldu? Yakında görüşeceğiz. Görüşeceğiz dostum, görüşeceğiz. Bir de geliyor ya. Görüyor musunuz? Farenin yuvasını aldık ama kaçmış tabi. Evet, görev tamamlandı. Yetenek puanı. Bakalım. Neyimiz var, neyimiz yok. Yok, pek bir şey yokmuş. Hmm.
Pierce, you heard of a place called Dot Connection?
Everybody in Chicago's heard of it.
Hı.
Yeah, well, whoop-de-fucking do, man. Whatever it is, it seems to be Defalt's local haunt.
Hmm.
Is that all you got?
Oh, and I found a six gig U S B stick full of lesbian porn.
Ya.
You want that too?
Keep it.
Oo. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya. Tövbe estağfurullah. Şimdi hemen şöyle gidiyor gidelim bakalım. Bir de altı gigabayt diyor ya. Allah'ım yarabbim ya sonunda. Bulduğu şeye bak ya.
You're gonna want too, one of those honest ones.
Evet, şu anki insan bizim hakkında konuşuyorlar.
I blame the stupid C T O S. Cops covering more territory now, and with this gang violence stuff, they're to set up traps to ensure Pierce can't escape the streets.
Ee, neden yakalanmadılar, o suçlu falan vesaire. Tabi Diamond bizi ifşa ettiği için herkes bizi biliyor.
We can't let criminals in.
Evet, katil yakalandığı zaman Chicago güvenli olacak diyor. Bizden bahsediyor tabi. Başlatalım bakalım görevimize. Bakalım ne yaşayacağız. Kablo kemiren fare.
The Nikki and I used to catch a movie here, not just some dance club.
Hmm.
Defalt must know we tripped his alarm. Yeah, he's probably expecting me.
Evet şimdi çaktırmadan O B S'e gir. Nasıl gireceğiz? Çaktırmadan. Bir şey yapacağız burada ama kamera yok mu kamera? Ha, ekledik. Evet, çaktırmadan gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hi, I'm Dennis DeMarco. Welcome to Dot Connection, my digital gallery made of underground art and music. I hope you'll enjoy viewing, listening, and interacting with the music. I am Defalt. Welcome to my party.
Partime hoş geldin diyor. Bak şurada bir tane bak, gördünüz. O adam. Özel davetiye. Allah Allah. Bu geceye özel. Şimdi o yukarıda olduğu için yukarıda çıkalım bakalım. Çıkamıyoruz. Peki ya. O zaman kamera kullanacağız. Default gidecek görebiliyor. Please. İşe geçmişi kafasını kafayı bozmuş. Right. Kameradan geçiş yap. Bak bak gördünüz mü burada? E, nasıl şey yapacağız? Başka kamera yok mu? Ha. Burada birini ekleyeceğiz. Dur bakalım başka bir şey var mı? Ha, şurada bir kişi daha var. Başka. Evet, tarafa bakalım. Evet, onu da ekle abi. Bak orada da var. Tamam. Of tamam, çok güzel. Bir bakalım. Hmm. Evet, açtık. Aç. Tamam. Hah, açtık. Oha. Bu ne lan? Evet, zekice. Tamam. Tamam. Hadi şunu da aç. Hey. Açtık. Çok güzel. Aynen. Bulduk. sekiz milyon dolar kazancı varmış ha maşallah. Merhaba. <laughs> Aa, bir de küfür çekiyor ha. Helal olsun. Default'u kovala. Hadi çabuk çabuk çabuk. Çık çık çık. Koş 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 koş. Koş abi koş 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 koş. Bize hayattan saldırıyorlar.
Again with the fixers. Those guys aren't cheap. Well, Defalt's in over his head. Okay, I've got him now. Just keep him in range and T-Bone will hack in.
Default's got some kind of heavy-duty scrambler running. Don't be surprised if your shit stops working.
Evet bu adam şey değil.
Don't try and take him out.
Ucuz değil.
We can't risk losing the data.
I'm losing him.
Lure him out. I'll track his signal.
Don't wait. Grab whatever data you can when I get close enough.
Bu, bu adam çok güçlü arkadaşlar.
Don't even know.
Tamam anlaşıldı.
Need to get closer.
Yaklaşmam gerek sadece.
It's coming in. Well, shit. You seen what's in this data?
I know some of it. What do you see?
It's everyone. City officials, union reps. I got, I got phony contracts, payoffs.
Oha.
What in Christ? Sex logs. A lot of online blackmail. Wait a minute. We got C T O S here.
Steos buradaymış. Vay vay vay. Ne nasıl saklıyorsun acaba? Çok merak ettim. Ama araba da iyiymiş ha bu arada, hızlı. Tabii o kadar parası var, bir şeyler yapmıştır artık, ne bileyim. Hadi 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 hadi. Biz şey yapalım. Adama yakınlaşalım. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Acil bir iş. Ay, şöyle dönün.
This kid Iraq's been pretty busy. He's got some solid documents here.
Aa, ayaklar şey yapıyormuş.
Looks like the C T O S execs used the network to rig their election. Get their boy Rushmore into office.
A corrupt Chicago mayor. That's a surprise.
I can't even tell how they rigged it. No voter fraud. They use some crazy code here. I don't know what I'm looking at. A lot of secrets here. Blackmail shit, it just keeps on coming. What exactly are we looking for here?
A video. It's a woman. She's dead now, but something about that video was dangerous enough to attack me and my family.
Evet, şimdi bütün verileri aldık. Şimdi bu adamı indirmemiz lazım. Gel buraya, gel gel, kaçma kaçma. Al bakayım.
Please tell me we got it all.
As far as I could tell, at least whatever your nut job buddy might want.
Anlaşıldı. Adam da gitti.
And that smiling woman, any video footage that fits?
No, man. At least not that I could see. You sure it was on Iraq's server?
But he was trying to steal it from someone. So who?
Irak'ın değilse kimin ya acaba? Allah Allah. Bütün verileri aldık. Ama yok. Yani o kadın eser yok. Allah Allah. Ya enteresan bir şey ya. Bu ne? E, çabuk değiştirme, yavaşlatılmış odak, pompalı uzmanı, patlayıcı uzmanı falan da filan. Ee, araba hakkında bir şey yok. Bu ne? Trafolar. Ne işe yarıyor? Oo, severiz. Ben bunu seçtim abi. Vay, şu an çok merak ettim arkadaşlar. O yüzden devam edeceğim. Biraz uzayacak ama yapacak bir şey yok. Ben çok merak ettim ya. Bakalım.
I thought you want to know, I've never seen a contract with more zeros on it than yours. They want you bad, pal.
That's nothing new.
No, no.
Trust me on this. This is something new. You've pissed in everybody's beer now. You need to leave Chicago while you can because the fixers will catch up to you. It's only a matter of time.
Thanks for the warning.
Yeah, yeah. You're gonna ignore it, but I thought I'd try.
Anladım. Fixer'lar bize bulmaya çalışacak. O yüzden Chicago'dan çıkmalısın diyor ama bakacağız bakalım yapacak mıyız? Evet, telefon geliyor.
Hey, buddy. I got good news. I think I got a future as an audio wizard.
You cleaned up the audio I sent.
Have a listen.
Bakalım. Brent Ulster.
Nikki's call came from the same place as that little public address.
Brent Ulster. This is good. I'll run a search on his workplace.
Ha, Nicky'yi bulduk. Nicky'yi bulduk.
There. Nikki's there. I know it.
Go get her back, brother.
Tamamdır, Nicky'yi hemen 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 bulduysak hemen onu kurtarmamız lazım. Ya şimdi bir de o e, o videodaki o kadın neyse ben de anlamadım yani. Hatta hani Irak'ın serverında olduğunu düşünüyorduk ama içinde yok. Enteresan bir bir şey ya, ben de anlamadım. Bakacağız ne olacak. Ama önce şu Nicky'yi kurtaralım da ondan sonrasına bakarız. Hop, çarpmayalım. Evet, geldik. Nicky burada bir yerdeymiş arkadaşlar. Hmm. Şimdi oraya nasıl gireceğiz? Şuradan dön bakalım. Evet, buraya girelim. Burası terk edilmiş. Ah, çarptık. Küçük kardeş ve adlı görevdeyiz. Hadi bakalım. Araba da mahvoldu bu arada. <laughs> Bayağı da gitmiş araba. Neyse hadi bakalım başlatalım. Aa, küçük kardeş. Ay, ay.
Found Nikki. Finally. Damien doesn't know. Okay, just move carefully. He'll have her guarded. I hope she's ready to go.
Evet. Umarım gitmeye hazırdır. Şimdi ya kim arıyor?
Now watch yourself in there.
Ha.
Says here the joint's hired fixers for private security. They tend to shoot first and ask questions never.
Yeah, I'll hack in under the radar. They'll never know I was there.
Anlaşıldı. Şimdi şunu ekleyelim bakalım. Aha. Nicky bu da. Hmm. Aha. Evet, adam gitti. Nicky telefon alması lazım. Ha. Al.
Nikki, it's me.
Aiden! Oh, Where are you? There's men everywhere. The, the guard here, he just... I don't know what happened.
Listen, I know. I'm getting you out. I'm gonna stay on the phone. I'm gonna walk you out.
No! They'll find me.
Nikki, there's a gun there. I want you to pick it up, just in case.
Hı.
Oh, God. This is crazy. Aiden, I don't know guns.
Aha.
He's... I shot him.
We gotta move. Listen to my voice.
I think I killed him.
Nikki, listen to me. We're gonna move now. I'm gonna guide you every step.
Hadi bakalım. Şimdi Nicki'yi buradan çıkartmamız lazım.
Shot I? I think he was still breathing.
Ya hayır. Yakalandık ya. <laughs> Ya başka kamera yok muydu? Dur. Başka kamera olması lazım. Ha. Tamam. Şimdi.
He was still breathing. That guy I shot, I think he was still breathing. Should we maybe call nine one one?
Ya hadi o biraz ya. Ya hadi o. Ayrılalım mı diyor ya. Ah benim kızım ya. Neler düşünüyor neler. Şimdi.
I haven't shot a gun since hunting with Dad. That was... That was just stupid rabbits.
Tamam, sıkıntı yok. Hacı sen şuraya gitsen ben seni bir patlatsam. Ha? Bekledim biraz, bekledim. Hacı hacı sen gitsene. Hadi. Allah Allah, gitmiyordu ha. Hmm. Bak şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu tekrar yapalım. Dedi yap yapmadık. Bitti sanırım ya şey.